Çocuğumuz artık üç yaşına geldi ve okula gitmeye artık hazır. Artık kelimelerle konuşmaya başladı, tuvaletini tuvalete yapmaya başladı ve artık akranlarıyla ufak ufak iletişime geçmeye de başladı. O halde okula başlamaya da hazır demektir. Pekala, ne yapalım biz? Okul seçerken nelere dikkat edeceğiz? Önce bunu konuşalım. Öncelikle şunu unutmayalım. Önemli olan okul değil, önemli olan öğretmendir. Dünyaca ünlü bir okula gönderebilirsiniz çocuğunuzu. Fakat öğretmen yeterince çocuğunuzun seviyesine inemezse o zaman çocuğunuz da o öğretmenden alabileceği maksimum kazanımı sağlayamaz. Dolayısıyla her şeyden önemlisi çocukları seven, çocukla çocuk olabilen, çocukların gelişim özelliklerini bilen ve bu gelişim özellikleri doğrultusunda çocuklara yaklaşabilen bir öğretmene sahip olmalıdır. Size tavsiyem okul değil öğretmen araştırmanız olacaktır. Peki okulda nelere dikkat edelim? Gelin birazcık da bunu konuşalım. Ben bir okula girdiğimde ilk başta seslere dikkat ederim. Acaba şen çocuk sesleri geliyor mu? Çocuk kahkahaları yükseliyor mu? Neşeli öğretmen sesleri var mı? Yoksa otoriter öğretmen sesleri mi yükseliyor diye ilk dikkat ettiğim şey bu olur zannediyorum ki. Daha sonra kokuya dikkat ederim. Havalandırması iyi mi? Yoksa okula girdikten sonra hemen yüzüme kavrulmuş bir soğan kokusu mu çarpıyor? Buna dikkat ederim. Daha sonra okuldaki materyaller çocukların boyuna uygun mu ona dikkat ederim. Masalar, sandalyeler, lavabolara mutlaka giderim. Çocuk boyu tuvaletler var mı? Çocuk boyu lavabolar var mı? Lavabolarda havlu peçeteler, tuvalet kağıtları var mı? Musluklar kolaylıkla açılıyor mu, kapanıyor mu? Yani çocuğumun öz bakımına yönelik becerileri kazanabilecek yapılandırmaya mı sahip? Bunlara dikkat ederim. Yemekhanenin hijyenine dikkat ederim. Yemekhanede çocuk boyu masalar, sandalyeler olup olmamasına dikkat ederim. E, yemeklerin okulda pişip pişmemesine dikkat ederim. Bakın hep fiziksel koşullardan gittik. Peki başka neye dikkat ederim? O okulun sahibi kim, bir bunu araştırırım. Çünkü bazen e, ticarethane gibi işleyen bazı kurumlarda diploma kiralayarak bir anaokulu açabiliyorlar. Dolayısıyla işin başında işi gerçekten iyi bilen birisinin olmasını arzu ederim. Okuldaki personele mutlaka bakarım. Okulda bir çocuk gelişimci var mı? Bakın bu çok önemli. Çünkü çocukların gelişimlerinin düzenli olarak takip edilip onların gelişimleri doğrultusunda program hazırlanmasından çocuk gelişimci sorumludur. Ve bir çocuk gelişimcinin varlığı bir okulun zenginliğidir. Çocuk gelişimcisi var mı? Çocuk gelişimci çocukların periyodik olarak gelişim takiplerini yapıyor mu? Ve ailelerle görüşmeler yapıyor mu? Mutlaka bunu sorarım. Okul öncesi dönemde okul seçerken bir başka dikkat etmeniz gereken nokta sınıftaki öğrenci sayısı ve bu öğrenci sayısına oranla öğretmen sayısıdır.
Bunun ideali yaklaşık yedi çocuğa, altı yedi çocuğa bir öğretmen düşecek şekilde ayarlanmasıdır. Elbette sınıfın metrekaresi de önemli. Küçücük bir sınıfa yirmi tane çocuğun olması çok tercih edeceğimiz bir şey değildir. Fakat eğer sınıfta yirmi tane çocuk varsa en az iki tane öğretmen, bir tane de bakıcı anne konumunda bir kişinin olmasını tercih ederiz. Yine okul seçerken dikkat etmeniz gereken önemli özelliklerden bir tanesi, çocuklar tüm günü o sınıfta mı geçirecekler yoksa okulda müzik salonu, jimnastik salonu, e, drama salonu gibi başka alanlarda var mı? Çünkü çocukların sabahtan akşama kadar aynı ortam içerisinde durmalarındansa mekan değiştirmeleri eğitim sürecini olumlu yönde etkileyecektir. Yine okul seçerken okul yönetimine eğitimle ilgili bir takım sorular yöneltmeniz uygun olacaktır. Belki çocukların eğitimiyle ilgili bir fikriniz yok. Fakat yine de çocuğunuzun aldığı eğitimle ilgili size periyodik olarak bilgiler verecekler mi? Sizi toplantılara çağıracaklar mı? Eve bültenler gönderecekler mi? Herhangi bir eğitim felsefeleri var mı? Herhangi bir yaklaşım çerçevesinde mi çocuklara eğitim veriyorlar yoksa kendi yaklaşımları var mı? Bence bunlar da sorgulanması gereken konuların başında gelmekte. Peki başka ne soralım? Bence en önemli sorulardan bir tanesi de yıl sonunda gösteri yapıyorlar mı? Biliyorum yıl sonu gösterilerini seviyorsunuz. Çocuklarınız böyle minicik minicik çıkıp da oraya bir şiir okuduğunda, bir dans ettiğinde, şirin kıyafetler giydiğinde hoşunuza gidiyor. Fakat biliyor musunuz çocuklar o gösteriler için üç ay dört ay boyunca hazırlıklar yapıyorlar. Ve o kulislerde üç yüz dört yüz kişinin karşısına çıkacakları için çok büyük heyecan yaşıyorlar. Mideleri bulanıyor, istifra ediyorlar, ağlıyorlar, sahneye çıkmak istemiyorlar. O küçücük çocuklara bu stresi yaşatmak neden? Ayrıca biz çocuklarımızı okula neden gönderiyoruz? Keyifli zamanlar geçirsinler diye, gelişimleri desteklensin diye, yeni kazanımlar, yeni beceriler elde etsinler diye, eğitim süreçleri düzgün bir şekilde ilerlesin diye okula gönderirken o çocukları üç dört ay gösteriye hazırlamak neden? Çocuğunuzu okula yazdırırken yıl sonu gösterisi var mı? Ve bu gösteri spontan bir şekilde gerçekleşen gösteri mi yoksa aylarca hazırlanılan bir gösteri mi? Bence mutlaka bunu da bir irdeleyin derim. Umut ediyorum ki bütün çocuklarımız eğitim hayatları boyunca onların ruhuna iyi gelen, onların eğitim süreçlerini güzel bir şekilde yapılandıran, çocukla çocuk olmasını bilen, çocuk dilini konuşabilen öğretmenlerle karşılaşırlar. En büyük temennim kendi çocuğum için de, sizin çocuklarınız için de bu olsun.